Ta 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 tam Zuhal Topal'la Sofrada Eskişehir'de.
Yes!
Sevgili Eskişehirliler, hepiniz
Hoş geldiniz. Mikser Eskişehir burası.
Elinde mili, tatlıdı dili.
Hadi bakalım. Buş.
Sen de kipriklerini takma mı kız?
Ben sosyeteyim yani, yapacak bir şey yok.
Köfteler soğudu. Zaten pide soğuk, et suyu
Sevgi.
Geldim anneciğim.
girmemiş.
Buyurun Kevser Hanım.
Pide soğuk, pide soğuttu, beklettik.
Buyurun, afiyet olsun. Buyurun salatanız.
Şimdi ben yorum yapıyorum, lütfen sus.
Üslubumu, saygımı, edebimi bozmak istemiyorum.
Zuhal Topal'la Sofrada yeni bölümüyle yarın Fox'ta.